Peygamberimiz ölen birisinin arkasından yas tutmayı haram kılmıştır. Çok fazla rivayette bu belirtilir. Kur'an ayetlerinde de mühim bir günah olarak belirtilir. Ehemmiyetli bir suç olarak. Yani tevekkül etmemek, Allah'ın yaptığına rıza göstermemek haramdır. Dolayısıyla çok yanlış bilgi edinmişsin. Eğer sen dediğini yaparsan, mesela müzik kestin. Müzik dinlerken müzik dinlemiyorsun. Efendim, espri yapmıyorsun ve gülmüyorsun. Karamsar, içine kapanmışsın, yas tutuyorsun. PKK ne istiyordu? Bunu istiyordu, değil mi? Evet. Sen ne yapmış oluyorsun? PKK'nın dediğini aynısını yapmış oluyorsun. Adam hedefine tam ulaşmış oluyor. Sen onun hedefini ortadan kaldıracaksın. Tam tersini yapacaksın. Ağlayın diyorsa güleceksin. Müzik dinlemiyorsun diyorsa dinleyeceksin. Neşelenmiyorsun diyorsa neşeleneceksin. Hayat dursun diyorsa hayatı canlandıracaksın. Sokağa çıkmayın diyorsa sokağa çıkacaksın. Mesela bir bomba patlatıyor, adamlar sokağa çıkmıyor. Nedir? O PKK'nın mühim bir eylemi olmuş oluyor. İnsanlar evinden dışarı çıkmıyor. Bu hayatı felç etmek demektir. Bunu tekrar tekrar yaptığında hayat ne oluyor? Duruyor. Memur işine gitmeyecek, işçi işine gitmeyecek. Devlet çöker böyle bir durumda. Mahvolur insan. O öğrenci okuluna gitmeyecek. Kitlevi olarak devleti milleti çökertecek bir eylem olmuş oluyor. Biz ne yapıyoruz? Cesurca göğsümüzü gere gere sokağa çıkıyoruz. PKK eylem yapıyor, şehidimizi tekbirlerle kaldırıyoruz. Ve sevinç içinde oluyoruz. Anneler diyor ben de gideceğim diyor. Helal olsun benim oğlum bu vatana diyor. İşte delikanlılık, kabadayılık budur. Ama siz korkaklığı, ürkekliği, ağlamacılığı, teslimiyeti, acıyı, ızdırabı, umutsuzluğu, içine kapanmayı propaganda olarak yaparsanız bilerek veya bilmeyerek PKK'nın yolunda hareket etmiş olursunuz. Bundan kaçınacaksınız. İbn Abbas radıyallahu anhüm diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselam ferman buyurdu ki yas tutmak cahiliye işlerinden biridir. Yani müşrik adetidir diyor. İbn Ömer radıyallahu anhüm Resulullah aleyhisselatü vesselam ağlayan kadın bulunan cenazeyi ve ağlayan erkeklerin bulunduğu cenazeyi takip etmeyi yasakladı. Yani öyle bir cenaze götürülmez diyor Peygamberimiz. Dolayısıyla cenazeyi yaklaştırmamak lazım böyle insanlara. Ağlayan insanı yaklaştırmayacaksın. Peygamberimiz bizden değildir diyor yas tutan.
Ümmü Atiye radıyallahu anh şöyle dedi diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyat sırasında, beyat, ellerini böyle peygamberin elini tutup biat ediyor. Ya Resulallah sana bağlıyım biat diye ona derler. Ellerini diyor su kabına soktular diyor. Öyle, niye dedi su kabına soksun? Beyat ediyor yani. Peygamberin eli tertemiz nur gibi eli. Beyat sırasında ölünün arkasından ağlamayacağımıza dair söz aldı diyor Peygamberimiz. Kur'an'da 100'e yakın ayet vardır. Allah'ın yaptığına tepki haramdır. Hoşnutsuzluk haramdır. Bak diyor peygamber mesela bir şey söylediğinde kalbinde hiçbir burkuntu olmaksızın tam bir itaatle teslim olmadıkça mümin sayılmazsınız diyor Allah. Allah'ın yaptığına, yarattığına tam bir kalp teslimiyetiyle teslim olmadıktan sonra mümin sayılmıyor mümin. Çünkü peygamberin yaptığı Allah'ın istediği oluyor. Aksini yaptığında haram olur. Tam mümin sayılmazsınız diyor Allah. Allah'ın her yaptığına hayır ve hikmet gözüyle bakmakla mükelleftir Müslüman. Ağlamakla değil. Ağlama protestodur. Protesto etmiş oluyorsun. Yani niye öldü, niye gitti, niye yok oldu anlamına geliyor. Yok olmadı, cennete gitti. Yanlış biliyorsun. Sen bu inancından dolayı senin cehenneme gitme ihtimalin olur. O yüzden o tehlikeye karşı dikkatini aç ve o hatadan vazgeç.